Bu yine niye arıyor ki ya? Efendim? Ne yapayım kanka ya? Ben de bugün yazlığa geldim. Sen ne yapıyorsun? Memlekete gidiyorsun. Çok selam söyle herkese. Keşke buraya gelseydin ya. Bir dakika, bir dakika kanka, kapı çalıyor, bir saniye.
Ben geldim.
Kanka hoş geldin ya. Ama hayırdır, sen memlekete gitmeyecek miydin?
Ya kanka git gel dünyanın masrafı, trafiğiyle cabası. Vazgeçtik, buraya geldik.
Olsun olsun, iyi yaptın. Burası da senin evin sayılır. Burası da senin evin sayılır. Burası da senin evin sayılır.
Gelsene kanka.
Sen ne yapıyorsun ya burada?
Hadi havuza gidelim kanka. Hoş geldin kanka. Kankacığım önümden çıkar mısın be? Pirzola aldın değil mi? Adamsın.
Oh, rahat rahat bir çay içeyim bari ya.
Şeker ama idare edeceğiz.
Ka- kanka o benim diş fırçam değil mi?
Benim için sorun yok kanka. Ben tiksinmem. Kankayız biz.
Tamam, tamam oldu, gelirim ben. Tamam tamam tamam, dikkat edin. Kanka, kaynanayı hastaneye kaldırmışlar, rahatsızlanmış.
Aa, çok geçmiş olsun.
Gitmemiz lazım. Kusura bakma. Sağ olasın.
Sen beni merak etme. Ben anahtar çektirdim. Akşam arkadaşlar gelecek, aklım burada kalmasın.
Burası da senin evin sayılır.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.